iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak kabul edilmektedir. Otizm nedir? Otizm, sosyal ve iletişim becerilerinin oluşmasını etkileyen gelişim bozukluğudur. Son verilere göre yüz on çocuktan birini etkilediği kabul edilmektedir. Erkeklerde kızlardan üç dört kat daha fazla görülür. Her yetmiş erkek çocuktan biri otizmlidir.
Otizmin belirtileri: sosyal ilişkilerde güçlük, iletişim zorlukları, ilgi ve davranış takıntıları. bir. Sosyal ilişkilerde güçlük. Başkalarıyla göz teması kurmakta zorlanmak, arkadaşlık ilişkileri geliştirememek, pek çok işi başkalarıyla birlikte değil de kendi kendine yapmayı yeğlemek, çevredeki insanların yaptıklarıyla ilgilenmemek.
Otizmli bireylerde dil ve konuşma gelişiminde akranlarının gerisinde olmak ya da hiç konuşamamak, başkalarıyla sohbete başlamakta ve sürdürmekte zorlanmak, bazı sözleri tekrar tekrar ve ilişkisiz zamanlarda söylemek, çevresindeki bulunan aynı yaşlardaki çocukların oynadığı oyunlarda, oyunlara ilgi göstermemek gibi iletişim zorlukları görülür.
Beden dilini, jest ve mimikleri, amaları kullanamazlar ama aynı zamanda kullanılan vücut dilini anlayamazlar. Zamansız ve anlamsız gülmeleri ve ağlamaları olabilir. Yaşamlarındaki rutinlerinin değişmesine veya değiştirilmesine aşırı tepki gösterebilirler.
Cisimlere karşı aşırı bağımlılık geliştirebilirler. Bir sebep olmadan strese girip üzüntü duyarlar.
Seslere karşı aşırı duyarlılık ya da aşırı duyarsızlık gösterebilirler.
Tehlikeye karşı duyarsızdırlar. Aşırı hareketli ya da hareketsizdirler. Normal öğrenme metotlarına karşı duyarsızdırlar. Nesneleri çevirmekten ve döndürmekten zevk alabilirler.
Bu bozukluğun nedeni tam olarak bilinmemektedir. Başlıca nedeni genetik olmakla birlikte kimi araştırmacılara göre son dönemlerde otizmin görülme sıklığındaki artış, radyasyon, virüsler, çevre kirlenmesi, gıda alışkanlıkları ve hızlı teknolojik gelişim gibi çevresel faktörlere de bağlı olabileceği düşünülmektedir.
Otizmin tek tedavisi eğitimdir. Otizm eksiklik değil, farklılıktır. Otizmin farkındayız ve onların yanındayız.